Ödeal'ı dinleyebilir miyiz sizden? Zorlukları ve ihtiyaçları nelerdir? İnternet sektörünün, internet teknolojisinin bunlar arasında yeri nedir?
Biz bir yeni nesil ödeme kuruluşuyuz. Üye iş yerine girdiğinizde bir sürü POS görüyorsunuz tezgah üzerinde. Biz bunları tedarik ediyoruz ama farklı olarak hani üye iş yeri adına bankalarla pazarlık ediyoruz. Bunu toptan iyi fiyatla alıp perakende üye iş yerlerine satmaya çalışıyoruz. Aslında yaptığımız iş pratik olarak bu. Tabii her ne kadar ticaret fiziki olsa da bütün datanın akışı internet üzerinden. Dolayısıyla biz özellikle pandemi döneminde tabii ofisi hani nispeten kapattık ama tabii herkesin ofisteki bilgisayarlarına bağlanması, VPN'lerine erişmesi, işte ofisteki verilere erişmesi veya evlerinden ofisteki veya sunucudaki bilgilere erişmesi çok daha kritik bir noktaya geldi. Esas beklenti hani düşük gecikme, yani yüksek, yani düşük ping, yüksek hız ve uygun fiyat herhalde. Yani sonuçta teknik iş, her zaman her türlü şey olabilir. Ama hani yetkin bir elde olmak istiyorsunuz çünkü internet kesildiğinde bizim bütün işimiz duruyor. İşin kötüsü buna üye işyerleri de dahil. Dolayısıyla bizim için çok kritik bir şey tabii.
Bizden önce nelere çözüm bulamıyordunuz? Biz nasıl katkı sağladık Ödeal'a bu konuda? Bizden memnun olduğunuzu görüyorum aslında biraz da. Memnun olma sebeplerinizi, katma değerlerinizi dinleyebilir miyiz?
Bu açık iletişimi ben hani en farklı olarak bulduğumu TurkNet'te söyleyebilirim. Yani orada yani bizim işte ihtiyacımıza uygun konuyu dinleyip ya okey, yani biz bunu işte şu dönem şu kadar zaman için çözeriz. Sizin de zaten ihtiyacınız budur vesaire gibi yaklaşımı sağladığınız kişisel temas bence fark yaratıyor. Bence bunu yapabildiğinizi söyleyebilirim. Doğru satış karşı tarafı dinlemekle olan bir şey. Dinlemek için de iletişim kanalının açık olması lazım. Onu yapmadığınızda hani siz kendi ürününüzü ittirmeye çalışın. Yani karşı tarafta hani öyle bir motivasyon yaratabilmek çok mümkün değil. Hele hele bu tip pazarlarda. O yüzden hani ben naçizane kendi perspektifimden doğru bir şey yaptığınızı düşünüyorum. Hem satış ekibinin hem pazarlama ekibinin kişisel ilgisi ve temastan kopmaması diyebilirim aslında. Biz sizle çalışmaya başladığımızda bu salgın sürecinin başlarıydı. Dolayısıyla herkes evden bağlanıyor, internet kapasitesi sürekli bir gündem vesaire. Tam o aşamada aslında mevcut servis sağlayıcımızdan kapasite arttırmaya çalışırken bir arkadaşım size önermişti.
Ve hani çok hızlı bir temasla, çok hızlı bir teklif süreci ve hani biraz daha böyle bilmiyorum Türkiye'deki ticaretin ruhuna yakışır şekilde abi bir şekilde biz size açalım, çok ödemeyin gerek yok, hani azdan başlayalım fiyatta ama kapasiteyi yüksek tutalım, işiniz çözülsün sonrasına bakarız yaklaşımı çok böyle bugünün özellikle IT dünyasında çok karşılaşılır bir şey değil yani. Yani gir internetten satın al vesaire yaklaşımının yanında önemli bir tercih sebebiydi. O dönemde tabii bizim için hız önemliydi. Şimdi ofisteki trafik ciddi oranda azaldı. Ama o zaman bizim derdimizi hızlı bir şekilde çözdü.
Diğer firmalara, sizin gibi firmalara bizi tavsiye eder misiniz? Ve tabii tavsiye etme sebeplerinizle birlikte alabilir miyiz?
Ya ediyorum zaten. Ben size bu arada bir tavsiye sonucunda gelmiştim zaten. O arkadaşım da böyle çok nasıl diyeyim evangelistik bir yaklaşımla hani abi yok ya hiç bakma tamam burası işte. Aynı şekilde biz de hani böyle soran arkadaşlarımıza aynı şekilde öneriyoruz.